Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle T S üçte ikon falan ayarlamayı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buradan yetkilerden sonucu gruplar diyoruz. Ondan sonra yükleniyor. Buradan arkadaşlar ee, şöyle şey yapıyoruz. Neydi? Buradan arkadaşlar şunu şunun üstüne bastıktan sonra burada ikon var. Buna basıyoruz. Grup, grup ikonunu ayarlaya. Bu ikon, ikon düzenle. Ondan sonra arkadaşlar işte burada ikon çıkmayacak. Bende de çıkmadı zaten. Zaten yükleye basıyoruz. Ondan sonra gelmesini bekleyelim. Hı, tamam. Arkadaşlar buradan geldi. Buradan ben yazayım. S yazayım. Server admini diyeyim. Root blue diyek. Aynen blue diyek. Tamam. Ee, aç diyelim. Bur buraya gelir. Bakın. Hatta bu değil de şunu yap. Şunu yap. Şunu yapak. Ee, server admin. Server admin give. Aynen tamam. Böyle yapak. Ya bu değil ya. G M falan nereden çıktı? Server no admin aç, tamam, bu sefer olacak. Ya olmadı. Tamam, bu sefer direkt S yapayım. S P N G aç. Heh, tamam oldu. Bunu böyle böyle basak basak tamam oldu bakın. Ee, buraya ben şimdi yazayım hemen. Şöyle yeniden adlandır. Buraya ne yapayım? Ee, yok sunucu sahibi, tamam, sunucu sahibi. Ondan sonra arkadaşlar ikon düzenliye basak. Ee, ikon düzenle. Şunu yapak, yapak, şunu yapak, aynen. Ee, bunu böyle, tamam. Böyle olacak. İkon onaylandı. Gördüğünüz gibi şuna buna buna server admini, buradan normal e, server admini yine vererek onayla basak, tuta basak, yetkilerin onayladı gördüğünüz gibi. E, bunu ne ayarlarsanız ayarlayın. Kanal gruplarına girek. Şimdi e, arkadaşlar T S'den başlıklar geliyor ya. Burada ne oluyor? E, bir şeyler falan oluyor değil mi? Ondan sonra buraya quest, quest değil. Bunu şey yapın. Neydi? Lütfen yetkili beye bakar mısınız? Ben öyle bir şey yapayım da. Yeniden adlandır. Bir dakika, yanlış yazdık. Heh. Yetkili bey bakar mısınız? Tamam. Şöyle bir dakika abi. Şu mikrofonu şey yapayım. Bir dakika.
Heh, tamam. Kaydet. Ee, challenge quest değil. Aynen, challenge quest. Quest. Buraya da şey yapak, ekle. Ee, video için yapak. Tamam. Challenge admin Voice yapak. Voice nasıldı? Bir dakika. Grup ismini bunu gösterme, aynen, yani gösterme. Hiç gösterme daha iyi. Ee, tamam. Böyle video için. Tamam bu. Hı, tamam. Ondan sonra e, buradan çarpı tıklayak. Şey mi yapacağız? Neydi? Başka ne yapacaktım? Ona falan bakayım. Sunucu grupları, araçlar, dosya yardım. Araçlar, yetki kodu değil. Bunlar değil. Bir dakika, yetki kodunu kodu kullan. Yetki kodunu gir. Bekle abi. Şunu yazayım. Hemen geliyorum. Bir dakika ya. Ha, tamam, boş ver ya. Da yazmayayım. Benimki yazılı. Ee, o yüzden yazmama gerek yok arkadaşlar. Ee, şöyle kısa şey, hatta şuradan şeyi nasıl yap yapıldığını falan göstereceğim. Şöyle basak, hatta bunu böyle değil. Ee, nasıldı ya? Heh, tamam, buldum. Sunucu düzen arkadaşlar. Buradan video için tamam. Fonetik ismi boş ver, parolayı da boş ver, server server şeye parola şey mesaj mesaj şey ee, buna aynen, tamam böyle. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, mesaja şöyle bir şey yapın. Şöyle şöyle slash color olsun arkadaşlar. Ee, color eşittir nerede? Ha, tamam, eşittir red e, bu, bu tamam. Ee, hoş geldiniz e, yetkililer ve slo, hatta userler, aynen userler. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, video durmuş, haberim bile yoktu. Hoş geldiniz yetkili, yetkililer ve userler deyip buraya e, şöyle hatta color yazıyoruz ve böylece bırakıyoruz. Tamam. Onayla. Ok. Tamam, bekleyin bir dakika. Çıkalım.
Tamam neyse. Şöyle ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bir dakika ya. Bir dakika abi. Bir dakika. Arkadaşlar bu neden çıkmadı? Ben bunu hemen düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, düzelttim hemen. Geldim. Ondan sonra sunucuyu düzenle. Buradan arkadaşlar böyle transferler hani spam değil. Bakın arkadaşlar bunu bir color eşittir red yapın, ondan sonra olur. Buraya bu böyle olur. Sizde model mesajım model buna basın. Ondan sonra hmm, böyle onaylayıp basın. Onayla. Tamam, evet, tamam. Tamam basın olur arkadaşlar. Ee, buradan hemen kimlikler falan da geçmişi boş ver bunu. Boş ver boş ver, yetki kodu kullandı falan, hoparlör, mikrofon profili, hoparlör default, kısa yol profili, ses efekti, A F K off. Bunlar da kullanıcı adını düzenle değil, fanatik ismi düzenle değil. Ondan sonra neydi başka, neye baksam. Heh. O da nasıl kurulur? Bakın arkadaşlar kanal oluştur. Bekle bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Bu da bir dakika. Bu da arkadaşlar şöyle e, mesela şöyle bir tane size göstereyim. C hatta C S Pacer C S Pacer böyle H G hatta hoş geldiniz hoş geldiniz. Ee, kalıcı yapın bunu. Konuşma gücü arkadaşlar bunu dokuz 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 yap, yaparsanız e, buna giren buna giren birisi e, kendi mikrofonunu açmak zorunda kalır. O yüzden arkadaşlar e, konu falan bunu boşver. E, açıklama yok. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. E, bakın girdiğimizde bu böyle oluyor. Hemen kendi mikrofonunuzu falan açıyorsunuz. O da oluyor. Ondan sonra ondan sonra acaba kanal oluştur. Ondan sonra şöyle S Spacer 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 şöyle buna da hoş geldiniz. Yok, muhabbet yazak. Muhabbet odası. Ee, buna da dokuz dokuz yapak. Bunu da kalıcı yapak. Ee, ve C S Spacer bunu unuttuk. Şeyi şurada şuradaki şeyi unuttuk bak. Az kalsın kaçıyordu. Olmayacaktı. Başını gidecekti yani kanal. Heh, şimdi buradan hemen oka basalım. Böyle oluyor. Ee, bu kanal oluştur. Böyle e, şöyle. Bu değil.
Buydu değil mi? Aynen. Spacer. Spacer. A D S falan yazak. Şuna dokuz dokuz yazak. dokuz dokuz ok diyelim. Bakın arkadaşlar, bu da böyle yapıyor. Ee, ardı ardına yazmak istiyorsanız bunu kullanın. O yüzden size öneririm. Kanal ben başka bildiğim yok arkadaşlar. İyi günler ve yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hadi bay bay. Görüşmek üzere.